Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sekiz bin kupa oluyoruz. Son üç kupa kaldı. Ben size demedim mi sekiz bin kupa alacağım diye. Şimdi ise Leon gelecek. Burada canım Leon'um benim. Seni öncelikle öpmem lazım. Öp, nasıl öpeceğim seni? Elini öpeyim, ver bacım. <laughs> Neyse işte alacağız onu. Şu an kaç elmas istiyor? elli elmas istiyor. Ama vermeyeceğim. elli elmasım yok çünkü. Neyse uzatmadan başlayalım. En çok kupalı karakterlerimizi seçtik. Onunla oynayacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Hemen başlıyoruz. İyi kötü yaşıyorduk Müge Anlı.
İnşallah üç kupa alır.
Bir de kupamız düşüyormuş. Var ya.
Kazanma seriyle.
Bu arada Enes de var bu arada.
Allah'tan kazanma serisi var.
Şş, Allah.
Ya da üçüncü olsak bile.
Evet. Ben Edgar'la herkesi alırım. Babalar sözünü tutar.
Oha! Edgar, Edgar kaynıyor her taraf.
Ya!
Oynama üstüne, oynama üstüne, oynama üstüne.
Alırım ki. Aha Leon.
Deneme, deneme, deneme. Sakın.
Denerim. Aha. <laughs> Leon da şimdiden gele geleceği tuttu arkadaşlar. Az önce ne oldu Leon? Gelmiyordun. Gelmiyordun be aga. Duruyordu öyle, donmuştu. Ah be şükür.
Lan yanlışlıkla aldım yük.
Neyse boş ver.
Aa, raşla, raşla, raşla.
Raşla ne lan?
Rush dalmak var.
Allah! Aha canım birdi. Mesela onu da Colt çaldı. Senin ben. Colt yani. Özel gücüm doluyor, o Colt alacağım. Gel lan buraya.
Ya ben burada çok iyi durumdayım.
Gel lan. Gel lan. Ah onu da alamazdım yani. Aha yerini bildi.
Lan.
Aha üçüncü oldu. Kaç kupa geldi? Hah.
Eksi yiyeceğiz.
Sıfır kupa geldi. Duyguları. Aa, sıfır kupa geldi. Kınayı geçir anne.
Bence direkt rushlamayalım adamlara. Biraz bekleyelim.
Bence karakterleri değiştirelim.
Yok yok, iyi.
O yüzden o yüzden o yüzden. Ben karakterimi değiştireceğim.
Bence ben de.
Ben şu adam gibi oynadığım en güzel mük oynadığım Edgar Frank ya.
<laughs> Edgar Frank.
İki deli bir araya gel.
Frank beş yüz kupaydı.
O kadar mutluyum ki.
Daha sekiz yüz kupa oldu mu böyle kupa?
Eee alacağım işte üç kupa sonra. Hemen direkt ortaya da alacağım ben. Bir sıkıntı yok. Aha kaptılar. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Aha bildim.
Hayır. Hop hop. Bayılttım adamı var ya, adamı akses aksesuar bastı.
Allah!
Ha.
El Primo bastı onu.
Evet.
Benim de var öyle. Şurada bir...
İçeri girme, içeri girme, içeri girme, pusu var.
Ay ay. Adama basıyorum. Adam var.
İçeride pusu var.
Yok yok.
Ben pusacağım burada.
Çok iyi. Ben şuradaki çalıya geç.
Ben şuradaki çalıya gideceğim.
Daha şunun adam çıkacak.
Yok, boş. <laughs> Hiç kimse yok dedim.
Boş mu?
Sana ben ne diyeyim? Adamlar bana dalmak üzere. Ne yapmalıyım? Lan herkes bana daldı. Başka adam mı yok kardeş? Yok yok yok. Hadi kaç kaç. Aga be.
İkinci olduk.
Geliyor geliyor işte geliyor. Özel harekat. Şşş. İşte geliyor.
Bağırma bağırma.
<laughs> Ve ve canım Leon'um geliyor.
Bağır.
Alkışlayın.
Hmm.
Evet, alkışlayın. Şimdi Bibi'yi seçeceğiz. İki deli bir araya gördüm çünkü. Bibi. Bas.
Biraz da dolacak bir benim.
Evet. Oo, neredeyse geldi. <laughs> Leon'umuz hayırlı uğurlu olsun diyerek buraya bir like bırakabilir misiniz? Evet, geldi.
Bir elmas vereceğim mi? Bize bir seviye oynama bence.
Evet. Evet, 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 evet. Leon'uma veririm. Leon'uma veririm. Bu arada arkadaşlar
Ben çıkardım.
ne yaptım? Ne yaptım? Son çıktı yani. Bir verdim gitti.
Bir elmas ver, diğerini yükseltme.
Altı elmas daha veriyorum.
Kostümünü alacaksın.
Ne yapayım? Yine de alırız biz.
Üç şey.
Şimdi ilk maçımızla giriyoruz. Çek, çekil oğlum. Çek çek. En az kupanı seç. En az kupanı seç. Of, ben buna bu arada yirmi dokuz elmaslık şey alacağım. Şu.
Şundan.
Bana ne? Ama şu an almayacağım. Param yok.
İnşallah şöyle bir efsane usta dedeyi gelecek. Sana da Zeynep en pahalı kostüm çıkacak. Bana bari.
Hangisi ki o? Dino şeyli e, köpek balığı mı hani?
Bence dinozorlu en iyisi.
Bilmem. Al.
Bana göre. Ben istersen köpek balığı falan da alırım.
Lan ben ortaya gidecektim. Bakayım, of nasıl vuruyor ama.
Zep canın çok az.
Ne yapayım? Çünkü seviyem az. Aman! Evet.
Ya tamam, noob, noob adamlar. üç yüz kupada adamlar noob oluyor. Ucundan Zeynep sıyrılıyorum. İzle.
İzle izle izle.
Baba sözünüz. Hayır hayır hayır.
Gelme gelme oraya.
Lan.
Evet, ben kaçıyorum.
Zeynep.
Ah! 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 Evet, kaçtım.
Kaç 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 şeyin arkasına şeyin arkasına.
<laughs>
Görünmezliği daha açamadım.
Ben de adam bile öldüremedim resmen.
Vurursun ona be.
Hayır, hayır. Allah.
Tamam ultini bas.
Geldik geldik geldik. Onu da aldık. Bu arada arkadaşlar Leon'un özel gücünü basınca şey oluyor. Ee, atış yapınca o özel gidiyor. Ben atış yaptım, özel gücüm hemen gitti.
Süper Ender. Benim altınım yok.
Sana değil mi geldi?
Evet. Benim.
Bana da geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Leon için basıyorum. İlk burnumla bastım, şans gelmedi. Bas bakalım derken Süper Ender. Bir daha bas bakalım.
Böyle çakar, çakar gibi yap. Böyle çakarak koy.
Hadi kafa atalım. Bir. Hadi aynı anda herkes. Bir, iki, üç. Evet, şansımız yokmuş. <laughs> Ama o iki yüz şey şey var.
Senin kafada sıkıntı var Zeynep, o yüzden.
Yo, hep beraber yaptık. Değil mi arkadaşlar?
Takipçilerde sıkıntı yok da sende var.
<laughs> Çünkü ben açtım. <laughs> O yüzden. Arkadaşlar benimle oynamak, Brawl Stars oynamak istiyorsanız ve benimle beraber video çekmek istiyorsanız bunu gösteriyorum size. Ben bazı videolarımda da göstermiştim. Bunu hemen bilmeyenler için Allah. Bunu arkadaşlar şeye giriyorsunuz. Arkadaş bölümüne giriyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Şu benimki. Buraya yazıyorsunuz. Ve çıkıyor ve sizlerle beraber video çekebiliriz ya da oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım da beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum.